Dikkat! Bu kart hayatını değiştirebilir. Bu videoya denk geldiysen evrenin sana verecek olduğu çok özel bir mesaj var. Hadi bakalım. Evet, bu kart, bu kart, bu video hayatını değiştirebilir. Evet, önümüzdeki süreçte biraz öfke, fevri hareketlerden uzak durun siz sevgili takipçilerim. Burada fevri hareketlerden uzak durmanız gerekiyor. Gerçekten özellikle yirmi bir Mart ve sonrasında hayatınızda bir değişim, dönüşüm başlayacak. Bunu unutmayın. Bakın bu kart çok güzel bir karttır. yirmi bir Mart ve sonrasında ciddi anlamda hayatında bir şeylerin değişecek. Bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açacaksın. Beklediğin büyük bir para varsa ya da bir iş, böyle iş fırsatı, iş imkanı, toprak satın almak, istediğin bir şey satın almak ya da hayatında istediğin bir şey varsa bunu gerçekten somut bir şekilde bir vakte kadar alacağını ve senin eline geçeceğini söylüyor kart. Sadece fevri hareketlerden, ani kararlardan uzak durman gerekiyor. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi, yorumlara yazmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.